Selam arkadaşlar, yeniden kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Negan'ın kaderi hakkında tartışacağız ve güncel teorileri konuşacağız. Henüz onun hakkında neler yaşanacağını bilmiyoruz. Çizgi romana dayanarak tahmin ettiğimiz bir geleceği var elbette. Fakat biliyorsunuz ki The Walking Dead'te her şey çizgi romanla paralel ilerlemiyor. En basit örneklerinden biri Commonwealth'te olması gereken Rick ne yazık ki olamayacak. Bu da onun yerine en güçlü figür olan Negan hakkındaki düşüncelerimizi arttırıyor. Fakat çizgi romanda Negan bambaşka bir hikayeyle yoluna devam etmişti. Hadi şimdi videoya geçelim. Çizgi roman ve on birinci sezondan gelebilecek önemli spoiler olabileceğini unutmayın. on yedinci bölümde ortaya çıkan Orakçılar grubu, yayınlamış olduğum bir önceki videomda sizlerle Negan hakkında olabilitesi yüksek detayları paylaşmıştım. Orakçılar grubunun kurtarıcılarla bağlantısı olma ihtimali var. Ayrıca Orakçıların Maggie'yi işaretlediğini söyleyebiliriz. Orakçılar grubu kurtarıcılarla bağlantısı varsa intikam istiyor olabilir. Onların gelecek bölümlerinden birinde Alexandria'ya saldırı düzenleyebileceğini düşünüyorum. Ayrıca bu grup olur da Alexandria'nın içine girerse Negan'ı karşılarında gördüklerinde onun karşısında diz çökebilirler. Tabi çizgi romandaki gibi Negan çoktan sürgün edilip diziye veda etmezse. İşte tüm bu karmaşık hikaye onun geleceği konusunda kafamızı karıştırıyor doğal olarak. Negan diziye veda edecek mi? on birinci sezonda onu görebilecek miyiz? Commonwealth'te mi olacak yoksa sürgün mü edilecek veya tüm bunların aksine Hershel tarafından öldürülebilir mi? Ya da Maggie'nin yeni dostu Cole ile Negan tartışma yaşayabilir mi? Birçok alternatif senaryo var ve tartışmaya çok müsait bir konu. Öncelikle Negan'ın kaderi çizgi romanda sürgün edilip kendi başına bir kulübeye terk edilmesiyle gerçekleşmişti. Ayrıca çizgi roman Negan ölmeden bitmişti. Bu şartlara baktığımızda dizide beklentimiz Maggie'nin özellikle Alexandria'ya geri dönmesiyle beraber bir şekilde sürgün edilmesi olacaktır. Bir daha da onu belki de dizide göremeyeceğiz. Çizgi romanda ayrıca o terk edilmiş bir halde kulübedeyken Maggie ile son kez yüzleşmiş ve Maggie daha sonra oradan çıkıp Dante ile öpüşmüştü. Benzer hikayeyi dizide Maggie'nin Cole ile gidip Negan'la yüzleşmesinin ardından öpüşeceğini görebiliriz. Çünkü Cole karakteri çizgi romandaki Dante karakterine çok benziyor. Bu hikayenin çok da olacağını sanmam. İnsanlar Negan'ı bana kalırsa artık çok sevecekler ve onun sürgün edilmesine karşı çıkacaklar. Bu durumda Maggie'nin canını sıkabilir. on yedinci bölümde uzun yıllar sonra karşısında Negan'ı gören Maggie tek kelime etmeden nefret eden bakışlarla yanından geçip gitmişti. Ayrıca yine aynı bölümde Hershel'ın babasını öldüren kişinin hak ettiğini yaşayıp yaşamadığını merak ettiğini öğrenmiştik. Bu yüzden bir diğer alternatif Negan'ın Hershel tarafından öldürülebilecek olması olabilir. Gerçi Hershel'ın henüz ağaçların tepesine çıktığını görmüş olsak da bir silah tuttuğunu görmedik. Açıkçası bu senaryo bana çok da mantıklı gelmiyor. Zaten dediğim gibi çizgi romanda Negan ölmemişti. Bir diğer olayda ise Cole ve Negan arasında çıkacak olaylar ve Negan'ın zarar görmesi olabilir. Cole karakteri Hilltop'un önüne geldiğinde Negan için Maggie'ye kocasını öldüren adam olarak hitapta bulunmuştu. Negan ve Cole karakterlerinin arasında bu anlamda soğuk rüzgar eseceğini düşünüyorum. İkisi arasında farklı diyaloglar gelişebilir. Belki ikisi arasında tartışma, itiş, kakış bile olabilir.
Ama Cole'ün onu öldürebileceğine ihtimal vermiyorum. Hiç belli olmaz. Cole de şakacı bir tipe, gıcık birisine benzediği için iyi anlaşma ihtimalleri bile var. Elijah'ın da keza öyle, Negan'la büyük bir sorun yaşayacağını sanmam. Tüm bu ihtimallere baktığımızda geriye tek bir şey kalıyor. O da Negan'ın sürgün edilmeyip Maggie'nin affını kazanıp Commonwealth hikayesiyle on birinci sezonda devam edecek olması. Açıkçası tek arzum ve beklentim bu. Negan'ın diziden hiçbir şekilde ayrılmasını istemiyorum. Bana kalacak olursa onun son sezonda oynaması gerekiyor. Çünkü Rick gibi ana karakterin yokluğunda Commonwealth'te Daryl, Maggie gibi isimler Negan kadar tat vermeyebilir. Ayrıca Rick'in çizgi romandaki hikayesinde Negan alabilir. Çizgi romanda Rick, Pamela Milton'ın oğlu Sebastian tarafından öldürülmüştü. Negan da belki Commonwealth hikayesinde Sebastian tarafından öldürülebilir. Veya kim bilir onuncu sezonda olmasa da on birinci sezon sonunda Hershel tarafından öldürülebilir. Böylelikle de Hershel'ın babasının intikamını alabilir. Her ne kadar Maggie onu affetse de genç Hershel bu durumu kabullenemeyebilir. Bu yüzden de zamanı geldiğinde, yani on birinci sezonun sonunda Hershel Negan'ı öldürebilir. Bana kalırsa böyle bir hikaye gerçekleşmesi yüksek bir durum. Yani olaylar şöyle gelişebilir. Maggie Negan'ı affedecek ve sürgün etmeyip Alexandria'da yaşamasına izin verecek. Daha sonra on birinci sezonda Commonwealth hikayesinde Negan yer alabilir. Commonwealth hikayesi ilerledikçe Hershel Sebastian Milton'ın çizgi romandaki hikayesini alıp Negan'ı babasının intikamı için öldürebilir. Negan'ın öldürdüğü Abraham'ın oğlu olsaydı belki benzer bir hikayeyi onun için söyleyebilirdik. Fakat Glenn'in oğlu olduğu için bu hikaye doğruca bizleri Hershel'a götürüyor. Çizgi romandaki yüz doksan bir, yüz doksan iki ve yüz doksan üçüncü sayılarına baktığımızda bu teoriyi daha iyi anlayabilirsiniz. Rick yatağında yatarken kapı açılıyordu. Karşısında da bir çocuk vardı. Bu çocuk Pamela Milton'ın iğrenç, sinir bozucu oğlu serseri Sebastian Milton'dı. Rick'le konuşmaya çalışmış ve daha sonrasında da onu öldürmüştü. Benzer olayı Rick'in yerine Negan'ın geçtiğini, Sebastian yerine Hershel'ın geçtiği bir hikaye olabilir. Filmler olacağı için dizide Rick'in dönme ihtimali şu an için zor gözüküyor. Bu yüzden böyle bir hikaye Negan'ın Rick'in çizgi romandaki rolünü almasıyla sonuçlanabilir. Şimdilik Negan hakkındaki beklentimiz, alternatif hikayeler bu şekildeydi. Sizler de Negan'ın geleceği hakkında yorumlarınızı benimle paylaşabilirsiniz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Peki sizler Negan'ın sürgün edileceğini mi, öleceğini mi yoksa Commonwealth ve Orakçılar karşısında liderlik edeceğini mi düşünüyorsunuz? En güncel videoları kaçırmamak için kanalımda yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.